Hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte e, neydi? Heh.
Galatasaray Fenerbahçe derbisi yapıyordu.
Dur dur tamam tamam tamam. Bugün sizlerle birlikte Galatasaray ve Fenerbahçe derbisi yapıyoruz ama bu ikinci bölüm olacak. Birinci bölümü çekmiştik, kanalımda var. Bu ikinci...
Ben ya G S yendi.
Evet, dört sıfır beni yenmişti tabii.
Ay beş sıfır, beş iki. Hani gol attın ya iki sıfır.
Hayır, o seninkindeydi. Benimkinde dört sıfır yendin beni.
Ha.
Şu anda arkadaşlar biraz daha yükselttim. Faruk'un bu Faruk'unki bu.
Ha. En iyi takımımla oynayacağım.
Benimki de kolektif gücüm iki bin yedi yüz otuz altı. Şimdi hemen başlayalım ileride. Maça başlıyoruz. Acaba Galatasaray ve Fenerbahçe derbisi başlıyor.
Yorumlara yazın. Arkadaşlar benim de kanalım.
Fenerbahçe ve Galatasaray derbisi başladı.
De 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 de. Ne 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 ne. Ve G S başladık.
Başladı.
Brawl Stars mega kutuyu açtık. Altıyı yolla. Arkadaşlar benim de Erling kanatım vardı. Arkadaşım da çıktı.
Tamam.
İki çıktı.
Erling Haaland.
<laughs>
Abi buyurun. Buyurun. Allah, ayağıma kaydım yanma yanlışlıkla.
Ne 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 ne?
Değil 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 bunu değil. Değil değil değil.
Oha! Ayağıma kay.
Yok, kaymadım.
Kötü bir takımın değil. Aslında bu da güzel. Ya!
Foden. Foden.
Ba kayayım mı bacağıma?
Yok, kaymadım.
Luka.
Modric değil.
Luka. Luka olduğu için Luka değil.
Lan dur dur.
<laughs>
Hayır hayır hayır. Değil.
Uy!
Değil değil. Değil.
Foden.
İptal etmeyeceğim.
Schmeichel.
Go, go. Kafa.
Yine
Go, go, go. Ya niye balık duruyorsun? Dur daha azıcık.
bilmiyorum. Luka.
Çok yavaş oynuyor diyorum. Çok hızlı oynuyor. Gerçek maç derbisi oldu.
Ya kaç kaç Schmeichel.
<laughs>
Yok ya.
Küfür etme.
Bilmiyorum.
Aynen etmiyorsun. Ediyor arkadaşlar bu arada.
Sana şey söyleyeceğim.
Ne söyleyeceğim?
Bak anladım. Bekle videoyu durdur. Küfür etmeyeceğim.
Hayır, durduramayacağım.
Küfür etmeyeceğim bak.
Durduramam. Anladın mı kardeşim? Anlamadın mı kardeşim? O zaman gel anlatayım kardeşim. Go, go, go.
D, da, da.
Da, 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 da.
Oh, oh, oh. Ay. Başlattım. Arkadaşlar.
bir sıfır yeniyor. bir sıfır yeniyor.
Hadi inşallah ben atarım. Ben atacağım. Birazcık sal lütfen.
Aa, elimden kaçıyor. Elimden kaçıyor.
Kaçsın elinden, iyi olur. <laughs>
Oğlum nasıl yap? Aa.
Çok düşürdü beni. Ya. Ya kız dur dur. Dur. Lionel Messi'ye karşı Lionel Messi dalıyor ya. Hayır. Hayır hayır hayır. Hani yavaş oynayacaktım?
Ya.
Ya hani yavaş oynayacaktım? Ya kendi kalesine atıyor. Tövbe estağfurullah. Ya Rabbi. Ya Resulallah. Ben çıkabilirim ama belki. Yok çıkmayacağım ha. Gerçek olsun hadi. İyi arkadaşlar için çıkmıyorum.
Çünkü iyi arkadaş.
Go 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 go.
Oy basa bak.
Bu sefer mi? Bu sefer ne?
Basa bak dedim. Ya gole gidiyor. Ab ya. Attın ya. Nasıl yap?
Bir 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 bir.
Güzel oynamaya çalışacağım inşallah.
Böyle kaç göz hareket yapma. Hoppa kaydım yanlışlıkla. Yanlışlıkla topa kaydım. Top yoktu önümde. O zaman nasıl topa kayıyoruz? Kayıyoruz kardeş. Bravo. Ne oldu? Ne oldu?
İlk yarı bitti bir bir. Hadi ikinci yarı başlıyor. Bitiyor.
İkinci yarı Fenerbahçe ve Galatasaray derbisi başladı. Derbi ne hocam? Derbiyi bilmeyen çocuk. Uka uka uka. Koy koy koy. Gol gol gol.
Yeniyor.
İlk defa ben kötü mü oynadın yine? Hakikaten lan bu sefer ben yeniyorum sanki. Hadi var güzel oyna. Hadi.
Sen gittin.
Ben gitmedim, sen gittin. Bak güzel oyna tamam mı? Şakasını yapıyorsun biliyorum. Güzel oyna.
Tamam.
Hep kafayla atacaksın. Değil mi?
Kafayla atmayacağım.
Hep golleri kafayla atıyor.
Senin golünü izle.
iki bir şu anda.
Sen yeniyorsun Allah Allah.
Evet ben yiyorum. Allah Allah. Hoppa. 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 Gol.
Peki offside.
<laughs> Yok bir şey bana ne hocam?
Ya.
Gol gol gol. Dedim sana artık iyi oynuyorum. Artık iyi oynuyorum vallahi karışmam. Sağ ol kardeşim topu verdiğin için.
Hmm.
Aş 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 aş. Dur dur dur. At hadi at, senin için bir tane at. <laughs> Boş kareye atamadı.
Ya. Evet.
Boş kare sayılırdı yani, ben saldırmıyordum.
Bak kalecine oynasana.
Çıkmadı. Yok bir şey.
Ya. İşte yeniyorum. Ya.
Yeniyorum üç bir. Lan topu niye buraya? Ya Allah aşkına.
Hiç beni nasıl yeniyor?
üç bir yeniyorum. Hop. Ba.
Röveşata çekti orada. Ya.
<laughs> Kenardan.
Yeter.
Gol. Gol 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 gol.
Ya. Ya.
üç bir yeneceğim seni herhalde artık. Artık yeniyorum. Çünkü artık iyi oynuyorum. Evet, çok güzel oynuyorum. Hoppala. Hoppa. Ben daha çok oldum. üç iki. üç ikiye gol oldu. üç iki yeniyorum şu anda. Artık ben yeniyorum herhalde.
İlk defa Fenerbahçe şampiyon olduğunu gördük. yüz birinci yılda Fenerbahçe şampiyon oldu. Ya olamadıysa?
Hmm.
Eyvallah. Eyvallah. <laughs> Takla herkes. Herkes takla attı Allah aşkına.
<laughs> Ya. Ne oldu?
Offside herhalde. Ha, offside, offside.
Ya oradan olsak mı olur ya?
Yapıyorlar. Vallahi ben de bilmiyorum.
Batista Mendy.
Batista Mendy. Ve gol.
Aynen.
Ya aynen. Aynen. Sağ ol kardeşim. Sağ ol kardeşim.
Ya ilk defa Fenerbahçe geliyor.
Ya yeniyor. Oraya atma. Allah aşkına geri doğru atıyor. Sağ ol. Çok iyi oynuyorum. Ya dur dur dur. Atma atma.
Açacağım.
Atarsın. yüz birinci yılda anca. Ya da iki yüz birinci.
Ya yendi ya. Üç yendi.
üç iki yendik.
Ya.
Oh yendik.
Ya.
<laughs> Bakıyorum ben.
Şimdi sana röportaja.
Arkadaşlar maçın sonu üç iki Fenerbahçe yendi, bitti.
Röportaj yapılıyor.
Video buraya kadar da hemen bitirelim. bir iki üç bitir. Abi oynan bitirsene.